Bugün burada kayyumların halkın iradesine karşı gerçekleştirdiği bu adaletsiz müdahaleye karşı güçlü bir ses olmak için yüz yirmi dördüncü kez toplandık. Kayyumlar halkın özgür iradesine karşı yapılan en büyük haksızlıktır. Belediyelere kayyum atanması sadece yerel yönetimlerimizi değil, aynı zamanda halkın en temel hakkı olan seçme ve seçilme hakkını da gasp etmektedir. En son Ovacık ve Tunceli kayyumları ile karşılaştık. Bugün de Kayapınar Belediye Başkanımız soruşturma geçiriyor. Onun da sonucu malum. Ülkemizin en temiz ve en borçsuz belediyeden biri olan Ovacık'ta halk için çalışan belediye başkanımız görevi gasp edilmiştir. iki bin on altı yılının Ağustos ayında dört yüz on bir sayılı torba yasa kapsamında hayatımıza giren kayyum, ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi yapılan görüşmelerde belediyelere kayyum atanmasına ilişkin madde torba yasadan çıkarılmıştı meclisin büyük muhalefetiyle. Belediye Kanunu'nun kırk beşinci maddesine konulan ek fıkrada terör suçlarına ilişkin bir suçlama ile görevden uzaklaştırma söz konusu olduğunda yeni belediye başkanı ya da başkan vekilinin on beş gün içinde belediye meclis üyeleri arasından seçilmesi öngörülüyordu. Bunun yanı sıra belediye meclisinin seçimi yapamadığı durumlar içinde ayrıca bir açıklama yapmakta, buna göre boşta kalan belediye başkanlığı makamı için Büyükşehir ve il belediyelerinde İçişleri Bakanlığı, ilçelerde ise valilik tarafından görevlendirme yapılabileceği belirtiliyor. Bir başka deyişle uzaklaştıran belediye başkanı yerine alacak kişi İçişleri Bakanlığı ve valilik tarafından atanabiliyor. Gündeme gelen kayyum atamaları da bu duruma dayandırılarak yapılıyor. Geçtiğimiz yıllarda kayyum atanan belediyeler halkın seçtiği temsilcilerin yerine işini bilmeyen ve halkın ihtiyaçlarına duyarsız olan atamaları teslim edilmiştir. Kayyumların yönetimindeki yerel yönetimler halkın derdini dinlemek yerine siyasetin çıkarlarına hizmet etmiştir. Bizler bu kayyumları halkın iradesinin yok sayılmasına göz yuman, demokrasimize darbe vuran bir yaklaşım olarak görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler Atatürk'ün bize emanet ettiği cumhuriyet değerlerine sahip çıkarak halkın gücünü her alanda savunuyoruz. Genel Başkanımız Özgür Özel'in de dediği gibi halkın iradesi kayyumları tanımaz ve tanımayacak. Bizler kayyumların yönetimindeki tüm belediyelerde halkın iradesini geri alacağız. Tüm Türkiye'de eşitlik, özgürlük ve demokrasi mücadelesini daha güçlü biçimde hep birlikte sürdüreceğiz. Bu nedenle bir araya geliyoruz. Kayyumlara karşı birleşelim. Geleceği birlikte kuralım. Birlikte mücadele ederek halkın iradesini kazanacağız ve bu adaletsizliğe hep birlikte son vereceğiz. Hep birlikte özgür, eşit bir Türkiye için hep birlikte yol alacağız. Teşekkür ederim.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.